Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte beni neler bekliyor açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Tekrar belirtmek isterim ki bu bir aşk açılımı değildir. Lütfen o kulakla dinleyiniz. Şimdi hemen kartlarımızı karıştıralım. Yakın gelecekte. Bu açılımda arkadaşlar bunun içine aşk da yansıyabilir, normal duygusal ilişkileriniz de yansıyabilir, para yansıyabilir, kariyer yansıyabilir. Artık hangisi bahtınıza çıkarsa, yani o dönem hangi durumla ilgili enerjiler, durumlar ağır basıyorsa, yani ayrıyetten kariyer açılımı, ayrıyetten işte sosyal ilişkiler açılımı vesaire, tabii ki bunların hepsini ayrı ayrı yapmıyorum. Aşk açılımı dışında yakın gelecekte beni neler bekliyor başlığı altında kariyerinize, öğrenciyseniz okul hayatınızla ilgili bir şey kavram çıkacaksa, bir durum çıkacaksa ona bakıyor oluyorum. Şimdi bir de tarotumuzdan seçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kartınıza bakacak olursak, biraz şey olmuş. Şöyle. İlk kartınızda Kılıç Beşlisi kartıyla düzen, hizalanma ve benzeri gibi çevirebileceğimiz bir kart var. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde birazcık bir kısmınız arkadaşlar, belki de halihazırda zaten birçoğunuz bu enerjiyi yaşıyor olabilirsiniz. Statüyle ilgili nasıl söyleyebilirim? Kavgalar, ego mücadeleleri. Yani atıyorum işte patronunuzla işte birazcık çekişmeniz ya da bir üstünüzdeki memurla işte çalışanla çekişmeniz ya da iş arkadaşlarınız arasında ya da işte öğrenciyseniz işte hocanız, öğretmeniniz ve sizin aranızda. Birazcık böyle bir düzen, intizam, işte herkesin yerinin belli olması vesaire, işte anlatabiliyor muyum? Etiketi vesaire. Bu tarz konularla ilgili birazcık bir ego mücadelesi içerisinde kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu ego mücadelesini zaten bir yaşayanlarınız için belki de bir düzene girmesi, bir karara varılması gibi önemli, orta yolda buluşulması gibi bir karar da alınabilir. Ama genel itibariyle ilk etapta dediğim gibi bu statü, yani işte siz ve bir üstünüz ya da siz ve bir altınızdaki kişi. Bunlarla ilgili bu hizalama, bu sıralama ya da işte patron işte bana hak ettiğimi vermiyorsun, işte ben şöyle bir konumda olmalıydım, ben şöyle bir maaş almalıydım gibi birazcık ego durumları devreye girebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bununla ilgili bakın birazcık şey bir durum söz konusu olabilir. Tutkularınız ve arzularınız doğrultusunda hararetli tartışmalar olabilir arkadaşlar. Yani ben daha iyisini hak ediyorum ya da işte ben daha iyisini elde etmeliyim. İşte bana böyle davranmaya hakkın yok. Ben böyle bir muamele hak etmiyorum, bu maaşı hak etmiyorum işte ya da ne bileyim ben senden emir almam, şundan emir alırım şeklinde. Birazcık böyle bir içinizdeki o tutku enerjisiyle birlikte, o birazcık heyecan enerjisiyle birlikte arkadaşlar, açıkçası biraz böyle bir ego durumları içerisinde kendinizi bulabilirsiniz önümüzdeki günlerde baktığımız zaman. Fakat ben bu ego mücadelesinin, ego durumuyla ilgili büyük bir çoğunluğunuzun istediğini elde edebileceğini, istediğini alabileceğini düşünüyorum. Belki de kiminiz için bu mücadeleye çoktan girişmeniz gerekiyordu. Belki de zaten bir özgüven gerekiyordu arkadaşlar. Bu değnek şövalyesinin o nasıl söyleyeyim, o tutkulu, coşkulu, kendine güvenen, hevesli enerjisiyle birlikte bu yolda böyle bir şey yapabilirsiniz, karar verebilirsiniz. Böyle bir tavır ortaya koyabilir gibi gözüküyorsunuz düzene karşı, nizama karşı arkadaşlar.
İkinci kartımızda Tılsım Üçlüsü kartıyla Egzantrik kartı var. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili değişik yatırımlar diye görebilirsiniz arkadaşlar bunu. Yani bu zamana kadar yapmadığınız bir iş, bu zamana kadar izlemediğiniz bir yöntem, bu zamana kadar belki de hiç tercih etmeyeceğinizi düşündüğünüz bir eğitim dalı. Birazcık böyle bir üçlü ilişkilerde, yani ortaklıklı çalışmalarda biraz böyle bir egzantrik işler içerisinde, yani ilginizi çeken, değişik gelen, bu zamana kadar denemediğiniz ilişkiler içerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne demek? Biraz daha ayrıntısına girelim. Çok güzel, bakın Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile beraber. Hiç bu zamana kadar az önce de belirttiğim gibi denemediğiniz, değişik, yani hiç aklına gelmemişti, yok ya benim tarzım değil dediğiniz bir eğitim ya da kariyer ya da genel itibariyle paraya dair yatırımlar, iş ortaklıkları vesaire arkadaşlar. Hani şey gibi düşünmeyin, ben ev kadınıyım, benimle ortaklığım olacak. Bakın değişik bir yatırım fırsatı olabilir. Değişik bir paranızı biriktirme tarzı olabilir. Belki de evde bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Burada önemli olan bu zamana kadar pek düşünmediğiniz, ihtimal vermediğiniz ve size değişik gelen, egzantrik gelen bir başlangıcınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir başlangıç. Paraya dair konularla ilgili arkadaşlar. Ve ben bu egzantrik girişimin, girişim diyebiliriz buna çünkü Büyük Arkana Sihirbaz kartıyla da bir numarayla başlar gördüğünüz üzere. Açıkçası size değişik ortaklıkların, ilişkilerin, iş ilişkilerinin kapısını açacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü kartımızda drama kartıyla Büyük Arkana Mahkeme kartı. Şimdi bir konuyla ilgili hayatınızdaki yine önemli gördüğünüz, çok önemli bir konuyla ilgili arkadaşlar büyük, köklü, önemli kararlar alınması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu birazcık ego mücadeleleri yaşadığınız bir kişiyle ilgili olma olasılığı var. Birazcık aranızın kırgın ya da gergin olduğu kişilerle ilgili olabilir. Barışma yönünde adımlar atılabilir gibi gözüküyor. Yani ortada bir drama var. Yani duygular, belki kavgalar, belki gerginlikler ama aslında hani kötü niyet olmayan ama aslında hani yani bir drama dizisi gibi düşünün arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz bir ilişkinizin olduğu kişi ya da kişilerle ilgili sanki bir barışma, önemli ya da büyük kararlar verme gibi konular gündeme gelebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bakalım.
Değnek Kraliçesi kartıyla beraber. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu gerçekten tutku ve arzu hissettiğiniz ya da gerçekten değer verdiğiniz bir ilişkinizle ilgili birçoğunuz için partner ya da partner adayıyla bir bağlantı olabilir diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, bu kişiyle bir ego mücadelesine girmişsinizdir. Bu kişiyle ya da bir küslük, kırgınlık durumu söz konusu olmuştur. Bununla ilgili küslük varsa eğer barışmaktan yana belki çeşitli adımlar atılabilir gibi gözüküyor. Ama ben buradaki adım atılacaksa da arkadaşlar bu kararı veren karşı tarafta olabilir. Yani sizin o tutkunuz, o arzunuz, o kendinize güveninizle birlikte sanki bu karar gelecek. Ya bu duygularınızla birlikte siz zaten kendinize güvenerek bu ilişkiyle ilgili herhangi bir gerçekten büyük ve ciddi kararı kendinize güvenerek vereceksiniz. Ya da sizin bu enerjiniz, bu tavrınız karşı tarafta hani bükemediğin eli öpeceksin gibi bir etki yaratabilir arkadaşlar. Çünkü bakın mahkeme kartında da sanki adam kadının kapısına gelmiş, yani işte kalenin duvarının oraya gelmiş. Sanki böyle bir hani özür dilercesine bir şeyler anlatmak ya da affını istercesine dikiliyor arkadaşlar. Ve burada da dediğim gibi drama kartını ben daha çok ego ile ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Sanki böyle bir aslanın böyle bir kediye dönüşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya alacağınız kararlarla birebir bizzat bunu sağlayacaksınız karşınızdaki kişide ya da siz farkında olmadan kendinize bu güven enerjiniz, kendinize duyduğunuz bu duruma duyduğunuz o tutku, arzu, kötü açıdan bakmamak, kendinizi yetersiz vesaire gören bir açıdan bakmamak karşınızdaki kişi de evet gitmeliyim ve adım atmalıyım gibi bir enerjiye sebep olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunu tabii ki büyük bir çoğunluğumuz için partner ya da partner adayı ile ilgili olduğunu düşünüyorum ama illa biliyorsunuz genel açılımlarda birebir direkt bir aşk kartı çıkmadığı sürece kartları aşka yormuyoruz. Ama bu gerçekten hani aranıza bir egonun girdiği, önem verdiğiniz bir ilişkiyle ilgili olduğunu söyleyebilirim. En özet olarak bakacak olursak arkadaşlar. Dördüncü kartımızda asi isyan kartıyla birlikte Tılsım Kraliçesi kartı var. Ben bunu önce bir kart seçmek istiyorum. Daha sonrasında bakalım. Kılıç Dörtlüsü. Şimdi bu yine arkadaşlar da yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili. Tabii genel itibariyle şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Yani hayatınızı düzene sokmak, hayatınızı sağlam bir temele oturtmak ama ağırlıklı olarak da bunun içinde yine tılsım ilgilendiren konular. Kendinizi güvende hissedeceğiniz, ben oldum diyeceğiniz, Ayaklarınızın yere sağlam bastığı bir hayat için. Şimdi bir süreden beri böyle bir düşünme süreci içerisinde olabilirsiniz. Yani kış uykusu modunda. Yani ne yapmalıyım, ne etmeliyim, nasıl bir çıkış yolu bulmalıyım, bundan nasıl kurtulabilirim gibi. Örnek veriyorum, birine nafaka ödüyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ve diyorsunuz ki artık bir dakika ya, bir sürü düşündükten sonra bu nafakayı aslında benim ödememem lazım. Yani aslında bu borcun altına niye sadece ben giriyorum ki? Ya da işte ne bileyim ailenizle yaşıyorsunuz, bir bakıyorsunuz kardeşlerinizle çalışıyor ama ailenin bütün parasını, ihtiyaçlarını siz karşılıyorsunuz. Bakın sadece kafanızda otursun diye örnek veriyorum arkadaşlar. Tabii ki illa birebir bu senaryo yaşamak durumunda değilsiniz. Sadece bağlantıları kurmanızı rica edeceğim. İşte bu parayla ilgili bir süreden beri böyle bir düşündüğünüz, ne yapmalıyım, ne etmeliyim diye mantık çerçevesinde kendinize göre bir çıkarımda bulunmaya çalıştığınız konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir isyanınız var arkadaşlar. Bu isyanı şöyle düşünün. İlla hani bu ilişkileri yaşadığınız kişilere karşı bir başkaldırı olarak düşünmeyin. Mevcut durumu değiştirmek adına. Yani bir dakika. Ben şimdi o kelimeyi kullanamayacağım. Neyse. Hani olmaz bu iş. Bu böyle devam etmemeli. Hani dercesine, anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde duruma, belki de işte paranızı sömüren birileri varsa o kişilere de aynı zamanda, ama ben daha çok durumla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tavır takınmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Koyun koyun tabiri caizse hareket etmemekle ilgili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Net, asi bir şekilde nasıl bir tavır koymalıyım ya da nasıl bir eylemde bulunmalıyım, nasıl bir karar vermeliyim, o düşünme sürecinden sonra bir isyan enerjisi içerisinde olacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu isyan enerjisi insanlarla kavga etmek olarak düşünmeyin. Mevcut durumu nasıl değiştirebilirim gibi bir güven patlaması olabilir. Bir çıkış yolu bulmakla ilgili kararlı olmakla ilgili olabilir. Ama böyle bir isyan enerjiniz var tılsıma dair konularla ilgili önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bu iş yerinde hakkınızı savunmakla ilgili de olabilir. Baktığınız arkadaşlarınız işte sizin projelerinizi çalıyor. Ne bileyim sizin arkanızdan dedikodu yapıyor. Patronun işte ne bileyim kulağına bir şey yalan yanlış şeyler sokuyor. İşte bütün bunlarla ilgili arkadaşlar bir süre kış uykusu modunda kaldıktan sonra ki birçoğunuz bu enerjide oluyor olabilirsiniz. Gerçekten bir isyan durumuna doğru mevcut durumu değiştirmek üzere harekete geçecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ben bu arada buraya 6 tane seçmişim. 7 tane olacak. Üstte 7 tane kart seçmiştim arkadaşlar. Şu alt kısma bir tane daha kart koyalım. Tamamdır. Şimdi gelelim orijinalite kartı ile birlikte Büyük Arkana denge kartı. Buna da bir kart seçelim önce arkadaşlar. Yani şu iki karttan bahsediyorum.
Büyük Arkana Dünya Kartı. Şimdi bakın aslında birçoğunuz için bir önceki kartla bağlantılı olabilir arkadaşlar ama ben yine hani objektif olabilmek açısından bağlantısız yorumlayacağım. Yine bakın bir süreden beri dengeyi bulmaya çalıştığınız, belki bir çıkış yolu bulmaya çalıştığınız, hem duygularınızı hem mantığınızı bir şekilde dengede tutarak, belki zamanı bırakarak, belki sabrederek, kafanızı makine gibi çalıştırıp orijinal bir fikir bulmaya çalıştığınız bir konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ki yine burada edilgen tarafta olabilirsiniz. Yani bunu sizin hakkınızda uygulayan, düşünenler de olabilir. Yani atıyorum işte karşıda siz varsınız. Bu bir işveren, tamam mı? Ve bir süreden beri her şeyi, bütün durumları göze alarak, bütün artıları, eksileri tartarak sizinle ilgili kafasını makine gibi çalıştırarak tabiri caizse bir karara varmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani ama bu birazcık böyle bir akıl ve mantık çerçevesinde alınan kararlar. Çok duygusallıkla ilgili değil. Çünkü bakın bir makinenin işlemesi olarak resmedilmiş. Yani bu bir patron, işverenle ilgili olabilir ya da işte sizin yapacağınız bir yatırım, atılımla ilgili bizzat sizin geçtiğiniz bir denge süreci olabilir arkadaşlar. Ama her ne olursa olsun, ister sizi birileri düşünüyor olsun, ister siz sabredip doğru zamanı, şartları kolluyor olun. Bakın bu konuyla ilgili çok güzel yeni sayfalar ve yeni döngüler açılıyor gibi gözüküyor. Ve bu destede dünya kartını aynı zamanda zafer kelimesiyle anlatmışlar arkadaşlar. Yani bu orijinalite durumu, orijinal fikir, rasyonel fikir, bu zamana kadar belki yine düşünülmemiş ya da akla gelmemiş bir fikir olabilir. Her neyle ilgilisi, ister sizinle ilgili düşünülsün, ister siz düşünüyor olsun, çok güzel kapılar size açacak gibi gözüküyor. Güzel zaferler size getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kararı vermek, bu yeni sayfaları açmak, bu zafere ulaşmak çok kolay, hemen dünden bugüne olmuş bir şey değil. Bir süreden beri böyle makinenin dişlileri gibi düşünün arkadaşlar. Dönüp duran ve zamanını bekleyen, her açıdan inceleyen bir karar verici var ama siz ama karşınızdaki kişi. Ama verilecek olan bu karar her neyse çok güzel bir zaferi sizlere getiriyor, çok güzel bir başarıyı getiriyor gibi arkadaşlar. Hatta bunu yani şöyle düşünün, bir bilim adamısınız, tamam mı? Yine uç bir örnek tabii ki ama bilim adamısınız, bir makine icat etmek istiyorsunuz ve kafanızda bir sürü fikir var. Ve ne yapıyorsunuz? Sabrediyorsunuz, azmediyorsunuz, her açıdan bakıyorsunuz, sadece sabit tek bir noktadan bakmıyorsunuz, siyaha da bakıyorsunuz, beyaza da bakıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra en sonunda ne yapıyorsunuz? Bir bakmışsınız o makineyi icat edebilmişsiniz. Ve size bu ne yapıyor? Zafer ve başarı getiriyor ve belki dolayısıyla işte o senaryoda ne yapıyor? Bir kariyer getiriyor gibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Bu sabır enerjisinden ve o dişleri çalıştırma enerjisinden sonra.
Sondan bir önceki kartımız Değnek Ası kartıyla Büyük Arkana güç kartı diyebiliriz normal tarot destesindeki, ki o da 8 ile resmedilir zaten. Burada da 8 ile resmedilmiş gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi bakın önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar kendinize duyduğunuz özgüven. Çünkü zaten değnek ası da böyle tutkuludur, arzuludur, yaratıcıdır, değil mi? Kendinize duyduğunuz özgüvenle birlikte, hissettiğiniz güçle birlikte arkadaşlar hayatınızdaki bir konuyla ilgili yepyeni, çok güzel, ateşli, tutkulu, yepyeni bir maceranız, başlangıcınız ve yolunuz var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Buna da bakalım. Değnek üçlüsü demişim. Büyük Arkana İmparatoriçe kartı ki çok çok güzel kartlar çıktı. Bakın arkadaşlar bu gücünüzü, cesaretinizi toplayıp içinizde hissettiğiniz, bakar mısınız zaten normal tarot destesinde de zaten güç kartı biliyorsunuz aslanla resmedilir. Aslanı terbiye etmek ve burada da İmparatoriçenin arkasında da bir aslan var arkadaşlar. Ve ikisi de tutkuları anlatır. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde hissedeceğiniz güç, arzu, kendinize duyduğunuz özgüvenle birlikte yapacağınız yepyeni bir başlangıç size bakın tırnak içerisinde doğurganlık enerjisini getiriyor arkadaşlar. Ki bu kimileriniz için hamile kalmak isteyen arkadaşlarımız için gerçekten birebir hamile kalmayı başarabilmekle ilgili de olabilir. Onu da söyleyeyim. Ama tabii ki genel itibariyle doğurgan olmak, üretici olmak, yayılmak, genişlemek, büyümek, ilerlemek, bunlarla ilgili gerçekten bu yolda gidecek güzel bir başlangıcınız var ve bu başlangıç sizi Büyük Arkana İmparatoriçe'ye ulaştıracak gibi. Tabii şimdi hemen hemen değnek asıyla başlangıç yapıyorsunuz. Onun ertesi günde hemen de işte patron olmuşsunuz. Tabii ki böyle bir şey değil. Burada önemli olan arkadaşlar şu başlangıcı yapabileceksiniz ki bu başlangıcın ilerleyen zamanlarda sizi bu imparatoriçeye doğru getirecek şey belki de bir şeylerin temelini atıyor olacaksınız arkadaşlar. Son kartımızda Kupa Yaveri kartıyla Sırlar kartı ki duygusal manada sevgili arkadaşlar birinin size duygusal ya da romantik hislerini, hatta sır olarak sakladığı hisleri açmasıyla ilgili durumlar gündeme gelebilir. Ama yine de bakalım açma olur mu olmaz mı tam net bir şekilde ilerleyelim.
Tılsım dokuzusu. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar, birinin size hayranlık duyan biri olabilir. Tılsım dokuzusu olarak sizi gören, böyle işte ne bileyim işte çok güzel, çok yakışıklı, aurası yüksek, bağımsız bir karakter vesaire olarak gören biri olabilir. Çevrenizdeki belki de siz kendi özelliklerinizin farkında olmasanız bile birinin gözünde bu şekilde görünüyor olabilirsiniz. Ve bu kişi bu durumu bir süreden beri özellikle sır olarak saklıyor olabilir arkadaşlar. Ve bu sır olarak saklayan kişi de önümüzdeki günlerde size duygusal ya da romantik bir teklifle açıkçası gelebilir gibi gözüküyor baktığımız zaman. Çok küçük bir kısmınız için hatta bu teklifle gelecek olan kişinin kendisi de çok böyle işte özgür, bağımsız vesaire gibi gözüken, hani bir duygusallıkla bir bağı olmuyor gibi gözüken bir karakter olabilir. Size böyle bir enerji yansıtan biri olabilir. Ama her halükarda sizden etkilenen biri var. Fakat bunu şu an için sır olarak saklayan biri var arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde duygusal ve romantik bir teklifle size doğru gelme olasılığı yüksek gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu açılımın genelinde ne var diyecekseniz, açıkçası birazcık sizde mevcut durumu hem şuraya baktığım zaman hem şuna baktığım zaman mevcut duruma, yaşadığınız duruma karşı bir isyan, kalıpların dışına çıkma isteği genel itibariyle özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında önemli gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar, duygusal bir şekilde sizi beğenen ya da size ilgi duyan bir kişi de bir teklif ya da adımla gelebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama çok böyle güçlü, isyankar, kendine güvenen sanki bir havanız olacak genel itibariyle bakacak olursak. Ve değişik şeyler deneme, kalıpların dışına çıkmak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.